Habertürk gazetesinden Mahir Kılıç dikkat çeken bir haber yayınladı. Bu habere göre İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener on dokuz ilçe belediye başkanı ile bir araya geldi ve bazı notlar aldı. Kendilerine Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sorusunu sordu. Yaklaşık dört saat süren bu toplantıda Meral Akşener'in önünde üç isim çıktı. Bu isimlerden birisi Ekrem İmamoğlu, diğeri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bir diğer isim de Meral Akşener. Meral Akşener belediye başkanlarına bir kez daha başbakanlığı işaret etti ve aday olmayacağını belirtti. Belediye başkanları ise o halde siz aday olmayacaksanız Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu aday olmalıdır. Biz bu iki adayla ancak seçimi kazanabiliriz diyerek Meral Akşener'in önüne bu iki ismi koydular. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in önünde şimdi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş seçeneği var. Büyük bir görev düşüyor. iki bin on sekiz yılındaki seçimlerde Abdullah Gül'ün adaylığını engelleyerek Meral Akşener büyük bir oyunu bozmuştu. Şimdi Türkiye'nin gideceği kritik bir seçimde yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkarak, İlhan Kesici'nin adaylığına karşı çıkarak büyük bir oyunu Meral Akşener bozacaktır, bozmak zorundadır. İyi Parti'ye muhalefet seçmeni şu anda güvendiği için İyi Parti'nin oyları sürekli yükseliyor, üye sayısı sürekli artıyor. Ama C H P'den muhalefet seçmeni korkuyor. İkinci bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakası yaşatabileceği endişesi C H P'nin seçmeninde oldukça fazla. O yüzden Meral Akşener'e muhalefet seçmeni güveniyor ve ısrarla Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın aday olması için muhalefet seçmeni uyarılarda bulunuyor. Olur da İyi Parti'de İlhan Kesici'nin veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekler ve bu yönde bir karar verirse üzülerek söylüyorum ki A K P bir kez daha seçimi kazanır. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da koltuğunda oturmaya devam eder ve muhalefet seçmeni de İyi Parti'den umudunu kesmiş olur. En çok zararı da İyi Parti görür. Çünkü C H P'de hiçbir şey olmuyor. Adamların oyu oranı yüzde yirmi beş. O koltukta oturmaya devam ediyorlar. İl başkanlarını, ilçe başkanlarını, genel başkan yardımcılarını değiştirip yollarına devam ediyorlar. iki üç tane milletvekili sayısı artınca bunu başarı gibi gösteriyorlar. Adamların en iyi bildikleri şey on dokuz senedir bu zaten. Ama İyi Parti yükselen bir parti. Toplumun İyi Parti'den beklentileri oldukça fazla. Bu yüzden Meral Akşener toplumun sesine ve bu belediye başkanlarının sesine kulak vermelidir.